Anneciğim ne yapıyorsun bakalım?
Anne. Şey anne oyuncaklarımla oynuyordum daha demin.
Tamam tamam.
Yani daha demin oyuncaklarımla oynuyordum da.
Tamam sen oyuncaklarınla oyna, ben de yukarıda şuraları toplayayım.
Öyle.
Anneciğim ben yukarıyı toplayacağım.
Anne. Tamam anne. Benim karnım acıktı, sütümü ver.
Tamam bekle geliyorum vermeye. Allah'ım kızım dolaptan alsana, büyüdün artık. Gerçi o kadar da büyümedin daha 4 yaşındasın.
Tamam.
Bekle sana veriyorum.
Tamam. Anne ne 4 yaşında? Ya 3 yaşındayım. 3.
Vallahi olabilir kızım. Ben de artık senin yaşlarını sayamıyorum ki. Diyorum ki kızım bugün pijama partisi falan mı yapsak veya maskeli balo falan böyle. Hani nasıl olur?
Ben de güzel anne.
Tamam o zaman gel sana kostüm bakalım. Şimdi boş ver sütü.
Tamam.
Hadi gel yukarıya.
Anne ben öyle yapayım.
Tamam gel kucağıma alayım seni anneciğim gel.
Korkuyorum.
Gel bakalım şöyle.
Tamam.
Evet geldin anneciğim sırtıma.
Yuppi. Tamam anne.
Şimdi şuradan yukarı çıkıyorum anneciğim. Ondan sonra sana kostüm bakacağız. Dolabındaki böyle güzel muz kostümün vardı, kaktüs vardı.
Tamam.
Aç bakalım dolabın kapağını şuradan.
Aa, burada bir kağıt var. Acaba içinde ne yazıyor? Zeynep Rana Özkan'ın kostüm partisi yazıyor. Aa, ama benim giyecek kostümüm yok ki. Ne yapacağım?
Heh geldim ya şükürler olsun.
Anne. Anne. Anne azıcık o kadın azıcık fakir gözüküyor. Ona azıcık bir mi versek kostüm?
Kızım haklısın ya. Ben de evi görünce bir şok oldum yani. Bayağı fakir gözüküyorlar. Biz o zaman birazdan vermeye gideriz olur mu? Ben kostümü alayım.
Tamam anne.
Tamam hadi sen de git birazcık tabletinden Roblox oyna. Ben de şuradan yukarıdan kostüme bakınayım yani.
Tamam.
Ne verebiliriz ki kadına şimdi? Ne sever acaba?
Ya hiç de bir şeyim yok ya. Nasıl gideceğim ben? Of ya, hiç de kıyafetim yok. Nasıl gideceğim ben o baloya? Şimdi gitmezsem de ayıp olur. Of.
Heh, tamam kostümü ayarladım şükürler olsun. Aa kızım elma mı yiyorsun? Afiyet olsun.
Anne, anne sabahtan beri vermedim bana süt. Ben de elma yiyeyim dedim.
İyi demişsin. Aç kalmandan iyidir. Unuttum seni vallahi. Dur sana sütünü de vereyim ben şuradan ya. Aç kalma çocuğum.
Tamam.
Bugün de parti var. Partide iyi dans etmen lazım. O yüzden güç topla. Sana şuradan bir şeyler vereyim.
Tamam.
Hadi kızım artık yatma vakti, bak gece oldu.
Annem, ben yukarıya çıkmaktan çok korkuyorum. Kendim.
Kız gel kucağıma o zaman, gel ben seni çıkartırım. Allah Allah, sen neden korkuyorsun ki?
<laughs>
Başla.
Hadi kızım asansörden şöyle çıkalım. Bu gece benimle yatıyorsun. Zaten normalde de yatıyordun sen korktuğun için.
Anne, sabah olunca havuza giyeyim.
Efendim. Yarın sabah olunca önce komşuya kıyafetlerini vereceğiz. Ondan sonra da zaten partide havuz da açarız. Tamam mı?
Evet, partide havuza atlayayım hemen. Çabuk diye.
Tamam. Hadi uyu bakalım ama şimdi. Erkenden uyursan erkenden kalkıp partiyi yapabiliriz.
Ya yok işte burada da yok. Hiçbir yerde kıyafet yok ya. Of, nasıl bulacağım? Nasıl gideceğim ben o baloya?
Evet, sabah olmuş ya. Hemen kalkıp kahvaltı hazırlayayım Erva uyanmadan. Şuradan aşağıya ineyim. Bugün de parti var. Erkenden partiyi çağırırım. Hızlı hızlı şuradan kahvaltı hazırlayayım da. Ondan sonra misafirleri çağırırım. Ay, Esma Hanım'ın kıyafetini götürmeyi unuttuk. Kız Erva uyan anneciğim, Erva. Erva uyan uyan.
Ne oldu anne? Tamam anne.
Koş koş Esma teyzenin kostümünü bırakalım. Gel benimle.
Tamam anne ama önce yüzümü boyayayım.
Allah'ım. Tamam yüzünü boya, ben de hazırlanayım şuradan hemen kostümü falan alayım elime. Esma teyzeni de arayalım. Gerçi telefonu var mı onu bile bilmiyoruz. Numarası da yok. Ben senin bebek arabanı alıyorum aşağıdan.
Tamam anne, kucak.
Hemen çabuk aşağıya gel. Garajda bekliyorum seni anneciğim. Çabuk ol hadi. Tamam kızım hadi çıkalım. Garajın düğmesi neredeydi? Kumandası nerede kızım garajın?
Anne, kucak. <laughs>
Of tamam gel kucağıma gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım gidelim gidelim de yani Esma teyzen niye orada öyle?
Merhaba.
Merhaba.
Neden ağlıyorsun?
Bizim şeyimize davetlisin. Sana kostüm getirdik.
Benim kostümüm yok.
Biz de sana kostüm getirdik.
Gerçekten mi? Evet.
Evet.
Aa, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi gel içeri geçelim de hemen sana giydirelim onu.
Artık ama geleceğim.
Hadi gel bakalım.
Annem biz niye gidiyoruz?
Bu kapı biraz bozuk da. Kusura bakmayın.
Tamam tamam sıkıntı yok. Gel ben sana yatak odasında vereyim giyin sen.
Bir şey olmaz.
Esma sen giyin orada, ben de burada kendiminkini giyineyim. Ben de getirdim, sonra bizim eve partiye geçeriz. Allah'ım şükürler olsun gelebildik değil mi Esma ya? Giyindik anca geldik.
Evet.
Bana bak Allah'ım ne kadar komiyim. Sen de peri kızı gibi oldun.
Arın ben güzel bir oldum.
Neyse sana bir şey söyleyeceğim ben ya.
Aa, ben de.
Söyle.
Acaba artık senin evi yıktırıp bizim evde mi kalmaya başlasan sen? Hem zaten çok yakın arkadaşız. Güzel de anlaşılırız.
Vallahi benim için ama size rahatsızlık vermeyeyim ben.
Ne diyorsun yani? Bizimle aynı evde yaşamak ister misin?
Ben size rahatsızlık vermeyeyim.
Ya ne rahatsızlığı kızım. Çok iyi anlaşıyoruz zaten. Çok da güzel kardeş gibi oluruz vallahi. Kızım da seni çok seviyor.
Tamam o zaman.
Tamam değil mi? O zaman üstteki odayı seninle kızıma ayarlıyorum. Ben de kendi odamda kalırım. O zaman bugünlük partiyi boş verin.
Hayır, hayır.
Herkes havuza atlasın hadi. Açıyorum havuzu.
Tamam, ne çıkartacağım?
Bir. Haydi herkes havuza. Cumhurlop.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Oo. Ne oldu?
Ama arada ben senden bir 5 yaş küçüğüm, onu söyleyememiştim. Unutmuştum.
Ay bir şey olmaz. Boş ver, kardeş gibi yaşarız evimizde. Hadi gel. Çok güzel su kızlar.
Evet, benim ablam olur musun? Benim ablam ol, benim ablam ol.
Seni de nüfusumuza alırız. Kızımın da ablası olursun. Hem benden de küçükmüşsün.
Aa, evet.
Tamam o zaman.
Ben var ya bir tane abla isteyim.
Tamam kızım, tamam. O sana abla olur o zaman.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü roleplay videomuz da bitmiştir.
Evet.
Esma ve Erva'ya çok teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Bugün
Like atmayı unutmayın ve 1160 kere abone olun. Ben kanalımıza.
1160 kere abone olun diyor. Duydunuz mu? 1160 kere.
<laughs> Bir.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.